Ramazan Şenliği programımızın 3. gününden herkese merhabalar. Hoş geldin Duru'cum. Nasılsın? Teşekkürler öğretmenim. Çok iyiyim. Sizler nasılsınız? Çok teşekkür ederim Duru'cum. Ben de çok iyiyim. Öğretmenim, biliyor musunuz? Ben de astronot olmaya karar verdim. Aa Duru'cum, öğretmen olmak istediğini düşünmüştüm. Öyle söylemiştin geçen gün. Öğretmenin, öğretmen olmak istiyordun ama daha gün bir ayet öğrendin. Sonra vazgeçtin. Artık astronot olmak istiyorum. Gerçekten mi Duru'cum? Harikasın. Peki bizlere de okur musun o öğrendiğin ayeti? Tabii okurun öğretmenin. Rahman Suresi 33. ayet. Ne diyor Rahman Suresi 33. ayette Allah Teala bizlere Duru'cum? Ey tatlılıklar! Göklerin de yerin hududundan geçin de kalın. Ana geçemezsiniz. Ancak üstündür güç ve ilimle geçebilirsiniz diyor. Evet Duru'cum, gerçekten de bu üstün teknolojiyi ancak bilim adamları 1969 yılında gerçekleştirebilmiş değil mi? 1969 yılında Ay'a ilk defa ayak basmışlar bilim adamlarımız. Allah Teala aslında 1400 yıl öncesinde bizlere söylemiş değil mi? Üstün bir güç ve ilimle göklerin ve yerin hududundan geçebilirsiniz demiş. Bilim adamlarımız da ancak 1400 yıl sonra üstün bir güç ve bilime sahip olmuşlar. Peki Duru'cum, bugünün hadisi şerifi vardı bir de. Onu da öğrendin mi? Tabii öğrendin öğretmenim. Okur musun peki bizlere? Tabii ki de okurum. Evet, hadi bakalım o zaman. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğreteninizdir. Evet, sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğreteninizdir demiş Peygamber Efendimiz değil mi? Gerçekten de ilim ve bilim öğrenmek ne kadar önemlidir değil mi arkadaşlar? Hem Kur'an-ı Kerim'de söylenmiş hem de Peygamber Efendimizin hadis-i şeriflerinde Peygamber Efendimiz de söylemiş ne kadar önemli olduğunu. Bizler de ilim ve bilim öğrenmeye hayatımızın her alanında devam etmeliyiz arkadaşlar. Bugün de çok güzel bilgiler öğrenerek programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize çok iyi bakın. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.